Hayalimi gerçekleşmek üzere adımlarımı atıyorum. Aldım, tuttum, baktım, besledim, sevdim, saydım. Bindik, gittik, gezdik. Kutuplara çıktık kardeşimle. Kuzey kutuplarına gittik. Vatandaşla, milletle bir olmak benim için en büyük çalışmadır. Şevket Şahtiyan, on beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Almanya doğumluyum. on bir yıldır Türkiye'de yaşamaktayım. Bayrampaşalıyım. Evliyim, bir oğlum var. Bayrampaşa'da ilçe yönetim kurulu olarak görev almaktayım. İşimiz vardı İtalya'da. Fuara gitmemiz gerekiyordu. iki bin on birde Türkiye'ye geldiğimde o arabayı almıştım. Bir hayalimdi. Bindik, gittik, gezdik. Kutuplara çıktık kardeşimle. Kuzey kutuplarına gittik. Ee, Aralık ayında geçen sene. Kutuplara çıktığımda eksi on sekizde tam işte o zirvede belediye başkanı, ilçe başkanımızı aramıştım yani. O duyguyla gitmiştim. Orada aramıştım, dedim başkanım buradayım. <laughs> Onlar dedi ki yakında gel de toplantılar devam ediyor. <laughs> Bir meclis üyesi aday adaylığım vardı iki bin on sekizde. O beni çok motive etti. Bu işlere biraz merak saldım. Daha öncesinde on beş Temmuz hain darbe girişiminden itibaren tüm ilçemiz adına ve İstanbul elindeki tüm partimizle alakalı bir üye olarak, bir nefer olarak da hiçbir görev vazife almadan resmiyette bulundum. Meclis üyesi adaylığı başvurunda bulundum. Sonrasında kongre dönemi üç tane ilçe yönetiminde görev alan abilerim ofisimde bir kahvaltı organizasyonuna beraberdik. E, konu konuyu açtı, yaparsın dediler, gel dediler. Başkanımıza davet edelim. E, zaten seni tanıyor, babanı tanıyor ama yani daha iyi tanış, kendini ifade edersin diye güzel bir kahvaltı organizasyonu oldu ofiste. Yönetim kurulu üyesiyim. Valla beklentilerimin çok fazla üstünde kaldı. Çünkü e, benim beklentilerim zaten bir insan olarak yani ilçe yönetim kurulu üyesi olarak ilim, ili teşkilatımıza sundukları işleri ilçe bazında vatandaşlarımıza ulaştırmak, hizmet yerine getirmek, sorgu merci olmak, sorgulanabilen de biri olmak. Dolayısıyla çok ciddi bir motivasyonum yerinde olmakla beraber hevesim, enerjim hala da devam etmekte. Beklentilerimin çok fazla üstüne hatta. Ben yapmam gereken tüm işleri en iyi şekilde yapmak, bütün hedeflere ulaşmak, iki bin yirmi üç hedefini en başarılı, en iyi şekilde ulaşmak üzere şu dakika, şu saat, şu saniye itibariyle görevimin başındayım. Hedefim iki bin yirmi üç, fikirlerim, çalışma mantık mantığıyla açısından daha rahat böyle olacağını zannettim ama hayır, çok yoğun, çok ilgili, çok böyle konuların yoğun şekilde işlendiği ve uzun süre işlendiği bir yönetim şemasıyla beraber fikirlerim aynı şekilde devam ediyor. Vefa, hizmet, adalet, istikrar duygusu olan her vatandaşı ve bu duygulardan herhangi bir tanesini bile besleyen bir arkadaşımı, bir kardeşimi ve yoldan geçen biri dahil olmak üzere varsa herhangi bir bu ülkeyle alakalı hizmet etmek istediğin, hiçbir beklentin olmadan, hiçbir niyetin olmadan sadece hizmet etmek açısından sonunda bir dua, bir teşekkür alman yeterli olacağına inanıyorsan Lütfen gel. Ya özellikle bu son zamanlarda tabii biliyorsunuz pandemi bir, bir, bir şey geçti ve yönetimlerimizin birçoğunu biz Zoom üzerinden yapıyorduk toplantılarımızı sağlık açısından. Tabii pandeminin sonuna doğru iyice artık hastalık sayılarını ama özellikle bu sağlıkta yani o dönem içerisinde o gö- gördüklerim, yaşadıklarım ve o T V aranan kişiler ve aradığımızda özellikle de üye çalışmalarında vatandaşlara ya merhaba abi, Ahmet abi merhaba, İlçe Yönetim Kurulu Şevket ben, nasılsın, iyi misin? Aa başkanım ya teşekkür ederim, iyi ki aradınız, iyi ki yanımızdasınız veya sesini duymak bile çok yeterli oldu demesi benim için en büyük çalışmaydı. Yani vatandaşla milletle bir olmak benim için en büyük çalışmadır. Nasıl kutuplara çıktım Tofaş'la, orada başkanımla, ilçe başkanımla, sayın belediye başkanımızı aradım. Mutlu oldular, ben de çok mutlu oldum çünkü ailem harici de bir ailem benim desteklemesi veya böyle sorumluluk sahibi olmam. Şimdi ben de aynı projeyi bu sefer en güneye, Afrika'nın en south point'una inmeyi düşünüyorum. Orada da Sayın Cumhurbaşkanımızı arama fırsatım olursa ne ala. Orada da diyebilirsem Sayın Cumhurbaşkanım reis bak buradayım. <laughs> Geldim, Türk'ün cesaretini burada da gösteririm dersem en büyük hayal bu olur.